Bunda da Sağlık Bakanlığı'ndaki bütün çalışmalar tamamlandı. Radyoterapi yani ışınla kanser tedavisi bölümünü Kütahya'ya açıyoruz. Bunun için izinler alındı. Çok özel cihazlara gerek var. Bu özel cihazların bir kısmının ihalesi bir hafta sonra, bir kısmının yapıldı, bir kısmında önümüzdeki ay yapılıyor. Hedefimiz iki bin on altı yılı içerisinde bu üniteyi de e, birimimize, inşallah hastanemize kazandırmak. Gene üniversite içerisindeki rehabilitasyon hastanesinin de hazırlıkları son aşamaya geldi. Cihaz ve ekipman e, ödenekleri de çıkarıldı. Kendi branşım ve profesyonelliğim olduğu için milletvekilliğim dışında bir hoca ve öğretim üyesi olarak bizzat buraya refakat ve rehberlik ediyorum. Ve burası Türkiye'de az sayıda olan kalp ve akciğer hastalıklarının rehabilitasyonla tedavisi için özel bir hastane olmak üzere de şu anda bütün tasarımları devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl içerisinde bu hastanemizde hizmete girerek Kütahya'mızın sağlık turizmi adına da önemli bir katkısı devam ediyor olacak. Tabii bu arada hastanelere, ilçe hastanelerimizin yapımları devam ediyor.